Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, bugün Zombie Labs'ın final bölümüyle karşınızdayım. Evet. Sonraki. Tak. Tak tak. Hepsini sonraki level yaptığıma göre devam ki. Evet. Zombie Labs çok çekmiyorum. Bitirmem gerektiğini düşündüm. Neden biliyor musunuz? Çünkü Zombie Labs hani bir yerden sonra yapacak bir şey kalmıyor. Ben oynuyorum mesela. Hani baktığımda şu an ben en başta başladım. Her şeyi aldım. Şimdi böyle oturacağız, bekleyeceğiz, muhabbet sohbet edeceğiz. 6 bölümlük bir 6. bölüm, evet. Final bölüm 6. bölüm. 6 bölümlük bence mükemmel bir seri oldu. 6 bölümlük bir seri sonuçta. Bitiriyorum. Bitiriyorum. Hiç kimse bana laf edemez. Topla.
Bunları da alalım. Çatı çat çat çat. Kaça! Evet. Ne uçuyorsun lan sen? Sen kimin bankasında, kimin havasında, kimin suyunda uçuyorsun? Hırr. Isırırım. Zombileri ısırmak da ne bileyim ya. Zombie labs. Hıp hızlı veriyorum. Çaça! Oo! Çok hızlı verdim. Böyle hız görülmez yani. Böyle hız görmerseniz olmaz yani. Aa! Aa! Şövalye. Alttan yukarı doğru gidiyorum. 31B veriyor. Espri, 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 espri.
Banana no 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 no. Secret Base. Gizemli base diyor. Bakın. İkinci de iskelet var. Ne? Ne yapacağımı şaşırma keyifsiz. Al. Aldım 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 seni aldım yanıma aldım. Aldım seni yanıma bulurum seni valla. Aldım seni yanıma bulurum seni valla. Son bebek artı 200. Du, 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 du. Saat Uluma diyorsun ha. Uluma. Baby. Ulumayı alacağım arkadaşlar. Uluma. Çattım. Uluma nereden alınıyordu lan? Ben niye manyak gibi uuu diye bağırıyorum? Ben. Bu baneden sonra bugün neyse arkadaşlar, bugün burada sonuna gelelim. Bugün video. Bu arada ne güzel tatil ilk pazartesi ve salı iki video attım. Güzel güzel gitti yok lan. Pazar ve pazartesi iki video attım. Güzel güzel gidiyordum. Salı video atamadım. Niye? Niyesi yok. Canım istemedi. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.